Almina, babayla bayramlaşmaya hazır mısın?
Efendim anne. Hazırım.
Hadi gidip bayramlaşalım mı?
Ben hazırım.
Çok harçlık almayı unutma, tamam mı?
Para.
Çok e, ne isteyeceksin babadan?
Bir sürü para.
Tamam.
Dolar.
Dolar mı isteyeceksin? Tamam.
Evet.
Ruble, ruble isteme ya da tamam ruble de iste ama Türk lirası isteme, tamam mı?
Para.
Çünkü burada işimize yaramıyor Türk lirası.
Para.
Dolar ya da ruble iste. Anlaştık mı?
Dolar isteyeceğim.
Dolar mı isteyeceksin?
Evet.
Hadi gidelim bayramlaşalım. Önce bayramını kutlayalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım. Nerede baban?
İyi bayramlar baba. İyi bayramlar baba. Ben elini öpeyim.
Hmm, bayram mı bugün?
Evet.
Hadi bir kızım. Ay kızım benim.
<laughs>
Biraz ters oldu ama.
Tekrar yap bakayım anneciğim. Önce öpüyorsun.
Önce öpüyorsun. Ha? Sonra da böyle yapıyorsun.
Evet.
Oy kızım benim.
Hayır.
Aa, bak şimdi ya bayramda bir de böyle bir şey vardı değil mi?
Evet, bayram
Evet.
Oy kızım benim ya.
harçlığımızı da alalım.
Oy güzel kızım benim. Canım kızım benim.
Oho.
Harçlık. Ben dolar istiyorum baba.
Dolar mı?
Evet.
Doları ne yapacaksın kızım?
Burada işimize dolar yarıyor değil mi anneciğim?
Evet.
Ya rubleyi de kabul edebiliriz.
Ne güzel. Allah Allah.
Evet.
Ya ben size bir sürü Türk lirası verecektim bak.
Şimdi de, neye dönüşeceğim?
Çok ekonomik olacaktı.
De, şimdi neye dönüşeceğim?
Efendim kızım? Bir şey konuşmayacaksın anneciğim. Babanın verdiği paraları alacağız şimdi.
Baba ben dolar istiyorum.
Ama kızım bunları Türkiye'de harcardın işte ne güzel.
Ben dolar istiyorum.
Türkiye'ye ne zaman gideceğiz de harcayacağız.
Hmm.
Değil mi kızım? Rubleyi de kabul ediyoruz.
Evet.
O zaman şöyle bir ruble veriyorum o zaman, olur mu?
Ne kadar verdi kızım? Bakalım. Ha, on bin ruble.
Yetmez mi?
Bilmem, az gibi. on mu bin mi o? bin ruble.
Bin, bin,
on, on bin demişim. bin. Hayır, bize beş bin ruble verebilirsin.
beş bin rubleyi ne yapacaksınız? Çok fazla olur o beş bin rubleyi.
Yes. Hayır hayır, bayram harçlığı ver. beş bin ruble. Aa, hayır, beş bin ruble istiyoruz.
Allah Allah.
Hadi.
<laughs> Evet. üç, dört, beş bin. Tamam.
Tamam mı?
Bize oyuncak paramız çıktı.
Oldu mu? Hadi çok harcamayın ama lütfen öbür bayrama kadar idare edin, oldu mu?
Tamam. Bayramın tekrardan kutlu olsun.
Hadi kızım ben şöyle öpeyim. Senin de bayramın kutlu olsun kızım.
Hadi. Tamam, hadi gidelim Almina.
Hadi babanın verdiği paraya bak. Ben tırıp değiştireceğim.
Ne yapacaksın kılık değiştirip? Yeter anneciğim o para bize ya.
Hayır. Yeter değil. Ben de dünyayı bile koyacağım. Şimdi bir saç bulacağım. Bak şimdi yasatını değiştireceğim. Bak nasıl oldu?
Çok güzel oldun da kızım, niye kılık değiştirdin ki? Aldığımız para yeterdi bize.
Hayır.
Nasıl hayır? Ne yapacaksın sen o kadar parayı?
Kendine oyuncak kazanacağım.
Uza- <laughs> Oyuncak mı kazanacaksın?
Evet. Bak ben burada otura başlayacağım ya. Su tuturum yok.
E ne yapacaksın o kadar parayla gidip skuter mu alacaksın?
Evet.
Kız alırız onu ya.
Olmaz ben alacağım. Hadi ben babanın yanına gidiyoruz.
Hadi gidelim bakayım, inanacak mı bize? Evet, o da orada oturuyor bakalım. Biz geldik.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar.
Kimsiniz?
Biz Palyanço kız. Bugün duyduk ki bayrammış amcası.
Paylaşacağız.
Evet.
Evet.
Bayramlaşmaya geldik.
Evet. Ben amca elini öpeyim.
Hmm, al bakayım kızım. Öp bakayım.
Öp bakalım.
Ah, el, el öpenlerin çok olsun.
Haçtık.
Ayda. Ben seni çıkaramadım bir yerden. Tanıdık geliyorsun ama sen kimin kızısın? Nerede, nerede yaşıyorsun sen?
Antalya'da.
<laughs>
Antalya'da. Biz Rusya'dayız şu an. Antalya'da. Ne, ne alaka?
Antalya'dan Antalya'dan gelmiş bayramlaşmaya.
Antalya'da.
Aman Allah'ım ya. Almina nerede?
Almina şey harçlığını aldı ya babası.
Hı?
O gitti şu an şey yapıyor, plan yapıyor. Ben bu parayla neler alsam diye. Bir de bu kız gelmiş. Kapıyı bir açtım, bu kız gelmiş.
Allah Allah. İyi o zaman Antalya'dasın değil mi? İyi o zaman Antalya'ya dönünce gidip harcarsın, oldu mu?
Ben, ben amca. Ben dolar istiyorum. Dolar.
Kızım dolar, dolar kolay kazanmıyor, kazanılmıyor ki. Kızım doları ne yapacaksın? Nerede bozduracaksın onu?
Onun da kendine de ne alacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Çok güzel bir tane tablet.
Kalemlik alacaksın.
<laughs>
Evet.
Allah Allah.
Tamam amcası, sen oraya, oradan bin lira ver bence. Bin lira yeter mi kızım sana?
on lira daha çok yeter.
<laughs> on lira çok az ama ya.
Hmm.
Bence bin lira. Bin liraya bir sürü e, kalem alabilirsin.
Tamam.
Bin lira ver amcası sen. Sen bin lira ver gönder amcası. Yoksa bu kız gitmez.
Tamam. Bak, iyi o zaman şuradan bir tane bin lira vereyim ben. Al kızım. Oldu mu?
Bin lira.
Çok harcama ama.
Aha gitti.
Oh ya, nasıl kandırdım ama ya. yüz T L verdim.
Hı, bin lira sandı.
Bin lira sandı.
Kesin bu çocuk okula gitmiyor, öğrenememiş para birimini.
Bilmiyorum ki. Babası öğretmedi. Demek ki cimri mi? Para verme çok bir sıkı fıkı olmasını istemiyor kızının.
Neyse bir gidelim bakalım.
Tamam.
Ben tane nasıl para aldım?
Hani anneciğim, nerede aldığın para? Anneciğim o çok az. yüz lira vermiş sana. Sen ne kadar istemiştin?
beş lira.
beş lira mı? O zaman fazla almışsın. Tamam mı? Bence baksana. Babamda çok para var ama bize az az para veriyor.
Evet.
Ne yapalım biliyor musun?
Yatırım.
Bir kılık daha değiştirelim mi?
Para.
Ya bu sefer ne olur biliyor musun? Şu hani e, Squid ne?
Ben biliyorum biliyorum. Su sittiğini hastanelerimden bir tane bir şey pasta almıştı. Todo.
Hayır, Squid Game'in bir tane maskesini almıştık biz askerinin.
Evet. Evet.
Evet, onu suratımıza takalım. Gidelim, belki hani askeriz ya, korkar o bizden.
Evet.
Daha çok para verir.
Olur.
Hadi sen tak da gel hadi bakalım. Çıkar kafandakini.
İşte hazır mı anne?
Evet annem hazırlamışsın. Hadi gidelim mi babanın yanına? Bakalım bu sefer ne olacak? Evet orada oturuyor. Heh.
Merhaba.
Kimsiniz?
Aslan.
Asker mi?
Satın değilim aslan dediniz.
Allah Allah. Severek izliyoruz sizleri. Ama çok acımasızsınız.
Bayramlaştığım derdi amcacığım. Elini ver öpeyim.
Oo, iyi bakalım. Ah, aferin ya. El öpenlerin bol olsun. Şeker şeker yok mu ya bizde? Şeker verelim.
Bir şey tanıdıklarını etmiyoruz. Bize para ver.
Hoppala.
Hadi amcacığım.
Kaç para istiyorsun?
Söyle aşkım.
Yüz lira.
yüz lira. Ha, tamam. Allah'tan yüz lira. Şeyiniz e, azmış.
Evet.
Buyurun. Bayramınız mübarek olsun.
Daha çok.
yüz lira dediniz ama.
Daha çok.
Ama yüz lira dediniz.
Daha çok.
Nasıl daha çok? Al o zaman bir tane daha.
Vazgeçtim.
Bir tane daha.
Vazgeçtim daha çok.
Daha çok mu? O zaman dur şurada bozukluklar var. Şunlardan.
Ben ruble istiyorum.
Duble mi istiyorsun?
Bunlar da Türk parası bu.
Evet, Türk parası çok değerlidir Türk parası. Ülkemizin parası.
Ben yüz parası istiyorum.
Ya ne yapacaksın Rus parasını?
Kendine oyuncak alacağım.
Allah Allah. İyi tamam bakalım o zaman. Al sana o zaman şuradan Rus parası.
Bu da Türk.
Orada.
Hadi amca ben de o yere de daha çok yere gideceğim.
E o zaman bozuğum yok kızım ya. Rus parası istiyorsun da bozuğum yok.
Biraz daha.
Yeter o. Al bir tane daha verdi.
Bir tane daha var baba.
Bir tane daha mı? Baba mı?
<laughs>
Amca. Bir tane daha ver amca.
Bir tane daha var amca.
Amcacığım iyi de sen çok para topladın ama bu kadar parayı ne yapacaksın? Dikkatli harca, tamam mı?
Asker.
Tamam.
Tamam tamam hadi gidelim biz. Gel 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 gel. Oh. Almina. Almina çıkar maskeni. Bakalım mı paranı, ne kadar paran olmuş, sayalım mı? Oh, Barbie rüya evine koymuştuk hepsini.
Sekiz.
Getir bakalım. Ne kadar param var? Ya bu bayram çok iyi oldu değil mi? Çok karlı çıktık. Bir sürü paramız oldu.
Bir,
Aa,
iki, üç,
evet. <laughs>
dört, beş, altı,
Oh, yedi ve sekiz.
yedi, sekiz tane para oldu.
Evet, tane olarak sekiz tane. Hiç güzel para kazanmışız ha. Ne yapalım şimdi, başka ne yapabiliriz?
Evet, buldum.
Nereden para toplayabiliriz? Bak bayramlaşmaya gittiğimizde şeker kabul etmiyoruz, tamam mı? Şeker ne ya? Şeker çocuklar için, bebekler için.
Evet.
Bize artık para lazım değil mi? Okula başlıyoruz.
Evet.
Skuter lazım bize, kaykay lazım bize. Yaz geliyor.
Tay, bir de patan yazdı.
Evet, paten de lazım. Hepsi Türkiye'de kaldı. Burada hiçbir şeyimiz yok bizim.
Evet.
O yüzden bol bol para. Bu yani bayramı değerlendirmemiz lazım, tamam mı?
Evet. Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi ne yapalım?
Ya tabii. Aa, bana annem de bayramlaştırdı.
Aa, annen nerede senin?
Burada. Dediğim de annem de bayramlaşayım.
Tamam sen git. Annenle de bayramlaş, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben annemle bayramlaşmaya gidiyorum. Anne.
Efendim kızım.
Evet. Bütün bayram.
Evet aşkım, bugün bayram.
Ben de elini öpeyim anne.
Al bakalım anneciğim. Oy benim güzel kızım, güzel güzel bayramlar gör. Nice bayramlara aşkım. Benim melek kızım.
Para.
Ne?
Para.
Harçlık mı istiyorsun?
Evet.
Ne kadar istiyorsun?
Yüz lira.
Ay çok az istiyorsun. Tamam anneciğim, hemen vereyim ben sana. yüz lira istiyorsun değil mi?
Evet.
Tabii ki. Al sana. Bu kadar.
Bir, bir sürü dolarım oldu. Ben şimdi gidiyorum anneciğim.
Tamam anneciğim, hoşça kal.
Anne bana bir sürü dolar var Lupi. Bir sürü param oldu. Hepsini harcayacağım.
Almina paralarını topla anneciğim, çantamıza koyalım, kimse almasın, tamam mı? Bu kadar paranı baban görürse kesin alır.
Para.
Kızım. Ne yaptın aşkım?
Efendim.
Ne kadar topladın?
Bu
Hadi, hadi gel bir sayalım mı? Ne dersin?
sayarım.
Hmm, gel bir bakalım. Oo, Allah Allah.
Aşk, Almina ne yapıyorsun?
Burada...
Babana verme paraları, hepsini alır.
Hayır sayacaktım ben. Ben...
Hayır sen hepsini alırsın.
Almam ya.
Zaten cibrilik yaptı baban, azıcık azıcık verdi sana.
Evet.
Kızım.
Değil mi? Sen onları güzelce katla koy cebine kızım.
Kız, kızım gel yatırım yapalım biz.
Hayır, yatırıma ihtiyacı yok. Benim kızımın oyuncağa ihtiyacı var.
Tamam işte oyuncağa yatırım yapalım.
Tamam.
Değerlendirelim. Ne
Koy
Ben
dersin?
anneciğim. Ver an- anneciğim, istersen bana ver.
gidiyorum.
Ver anneciğim. Heh.
Aa bak ya. Ben...
O dördün de hepsini annene verdim.
Ya acaba iyi mi yaptın kızım?
Bence iyi yaptı. Benim kızıma şimdi ben okuldan gelirken bir sürü abur cubur alacağım. Sen ne alacaksın? İşe gideceksin. İşten geleceksin değil mi kızım?
Evet.
Tamam o zaman.
Olsun ben de alırım kızım. Ne istiyorsun kızım?
Su.
Su mu istiyorsun kızım?
Evet.
Ya su. E o zaman havuza gideriz. Havuzun içerisinde çok su var böyle. Havuzun içerisinde yaparsın orada. Bol bol su var. Olmaz mı?
Para babacığım o da olur.
Tamam kızım. Olursa olur. Tamam.
Babacığım sana iyi bayramlar.
İyi bayramlar kızım.
Evet arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun. Nice mutlu sağlıklı bayramlara.
Evet.
Herkesin bayramı kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Ben.
Bir şey demek ister misin anneciğim?
Evet anne.
Söyle bakalım bebeğim.
Herkesin bayramını kutlu olsun. Herkesi öpüyorum.
Herkese iyi günler. Nice
İyi
Bye.
güzel
bayramlar.
Bye.
bayramlar.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye.
Kalp. Yapabiliyor musun? Yap bakalım.
Parayı.
Tuttum. Hmm, evet.
O büyük kalp oldu. En büyük kalp.
Hmm.
Bir tane daha büyükler.
<laughs> Aferin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.